Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Evet, endeks dün şöyle şurada anlık bir hamle yaptı aşağıya yönlü. Kağıtların hemen birçoğu devre kesmeye başladılar. E, bu da demek oluyor ki arkadaşlar herkes tetikte bekliyor. Dikkatli olun. Yani ufacık bir aşağı doğru sert hamle maalesef e, kağıtların hızlıca satış yemesine sebebiyet veriyor ve altta kalanın canı çıksın tabiriyle satan kurtuluyor. Bakmayın sonra aldılar da piyasa biraz toparladı. Tam bu hareket de enteresandır. Bakın neye denk geldi? Saat üçte gerçekleşmiş bu var. Sanki tam da o hareket şuradaki harekete denk geldi bakalım. Şurada bir yerde bir saat üç hareketi, evet bakın. iki kırk beş üç. Şuradaki sert hamle yukarıya, dolardaki sert hamle anında sert bir satış getirdi. Sonra dolardaki sert düşüşle birlikte endekste toparladı. Yani çok bağlı değiller gibi gözükse de sanki böyle birileri göz ucuyla doları da izliyor gibi gözüküyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Viop tarafına bakarsak Viop bir sonraki hedefine doğru, evet şuradaki bakın filama çalışabilir demiştim. Bu filamanın aynısını buraya dikmişler. üç aşağı beş yukarı hedefe ulaşmış gibi gözüküyor. Hedef iki bin kırk yedi, üstünde kalırsa iki bin yüz kırk beş. Aşağıya gelirse ilk stop yeriniz bin sekiz yüz seksen dokuz. Bakalım bunun on beş dakikalıktaki karşılığı var mı? bin sekiz yüz seksen dokuz. Şu an için yok. Buradaki karşılığı arkadaşlar şimdilik beyaz kırılırsa diyeceğim. Kısa vadede bin dokuz yüz kırk iki kırılır ve altında kalırsa böyle iğne atma dışında. Altında işlem yapmaya başlarsa bakın hep iğne attı çıktı yukarılara doğru. Ama altında işlem yapmaya başlarsa o zaman aşağı yönlü hareket söz konusu olabilir diyorum Viop'ta da. Burada da bir sorun gözükmüyor şimdilik. Hemen hisselere bakalım. İşyat nereden alınabilir? İşyat endeksin bu çıkışına rağmen görüyorsunuz değil mi? Hala dipten kendisini doğrultmuş değil. Yani hadi diğer hisseleri anlıyorum. Bu sert satıştan etkilenip aşağıya basıyorlar. İşyat sanki çok çıktı da İşyat'ı da basmışlar. Ama korku arkadaşlar işte. Maalesef korku insanların hemen panikle satış yapmalarına sebebiyet veriyor. on beş dakikalık üzerine tekrar çıkmış iki seksen altı, iki seksen altı stopla buraya yakın yerlerden alınabilir İşyat. Ama baktınız ki kırıldı, altında kaldı, üstüne de çıkamıyor, bekleyin. Bir sonraki desteği olan iki yetmiş dörde kadar inebilir. Zaten neredeyse hep o seviyelerde takılıp kalıyordu kendisi. Aldık diyelim. Nerede satacağız? Hemen bakalım.
iki yüz kırk. Evet, günlük. Bakın ortadan alım, ortadan yakın, ortaya yakın bir alım söz konusu. Ama kağıt bir türlü mesela gidememiş. Dikkatli olun. Gitmeyecek demek değil. Şunu da isterseniz kullanabilirsiniz iki seksen beş stop olarak. Alım yeri olarak da o bölgeyi kullanabilirsiniz. Çünkü altına pek sarkıtmak istemiyorlar. Üstünde tutmaya çalışıyorlar. Eğer bunun üstünde kalıcı olursa bir sonraki hamlesi arkadaşlar üç on. üç ondan sonraki hareket üç otuz sekiz falan olur. Hektaş. Bu da mesela satış yemiş. Evet. Çok sert satışlar. Bir dakikalıkmış pardon arkadaşlar. Evet, şurayı açalım. on beş dakikalık saate bakalım hemen. Saat iki kırk beş üç. Çok sert satışlar. Muhtemelen devre kesmiştir. Bunu izlemiyordum ama anında dokuz altmış bire kadar gelmiş. Tekrar almışlar. Şu anda Ichimoku'nun üstünde duruyor. Manayla bu boşluklarda kapanmış işte. Gerçi şurada da kapatmış diyebiliriz. Evet. Üzerine atabilirse dokuz seksen yoluna kaldığı yerden devam eder. Eğer dokuz seksenin altında işlem görmeye devam ederse o zaman da dokuz kırk altıya kadar sarkar arkadaşlar. Buraya kadar gelir. Bundan sonra da karar verecektir. Altta mı kalayım, üstte mi çıkayım, üstte mi kalayım? Altta kalırsa bir sonraki desteğe doğru çekilir. Bununla ilgili hedef vermiştim herhalde ben daha önceki videomda. Şu düşenin üstünde, e, Fibo'nun üstünde kalması gerekiyordu. Bakalım kalabilmiş mi? Önceki videolarımda şu. Evet. Burada da üstünde kalmış. Burada da üstünde kalmış ama burayı stop olarak kullanmanız gerekir demiştim. dokuz otuz dört. Çünkü dokuz otuz dördün kırılımıyla birlikte bakın burada bir sonraki kata inmiş. Burada da aynı şeyi gerçekleştirebilir. O yüzden dikkatli olun ama dokuz otuz dört üstünde kaldığı müddetçe de on seksen bir daha önceki tepesi çalışır. Ford daha önceki tepeye ulaşmış mıydı? Bir bakalım hemen Ford'a. Sanki ulaştığı gibi bir şey vardı. Evet, daha önceki tepesine ulaşmış mesela bakın. Çok güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu da yüz altmış beşlerden kalkmıştı. Hatırlayan arkadaşlar vardır. Bu çektiğim videoda söylemiştim. yüzde elli yapmış arkadaşlar. Evet.
Ak Enerji maalesef bazı kağıtlar gidemedi. Mesela bu gitti mi yüzde elli? bir kırktan ikiye. Hemen hemen. on beş dakikalık altına, yüz yirmi dakikalık altına maalesef sarkmaya başlamış. Bu iyi değil. Böyle bunu delip geçmesi. Ama şu anda üstünde kapatmış. bir seksen dört desteğiniz arkadaşlar. bir seksen dördün altında kalırsanız çıkmakta fayda var. Üstüne attığında tekrar alacaksınız. Mecbursunuz bunu yapmaya. Çünkü altta kaldığında bakın şurada mesela on beş dakikalığın altı bir doksan birin altında işlem görmeye başladığında üstüne de atamamış. Bir de onay almış şurada bakın bir iğne atmış. Ve aşağı doğru geri gelmiş. O yüzden burayı izlemek gerekiyor dikkatli bir şekilde. bir seksen dördün üstünde kaldığı müddetçe sorun yok ama altına sarkarsa çıkmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu daha önceki tepesine gelmiş mi? Hayır, daha çok var. Bakalım bu nereye geliyor? Evet, burada günlük isterseniz daha uzun vade bakacak olursak günlük stopu kullanabilirsiniz. bir yetmiş beş, bir yetmiş beş kırılmadığı müddetçe taşımaya devam edersiniz kağıdı. İlk hedefiniz iki sıfır bir, iki sıfır birden sonra iki on dokuz. Bakın bu da yüzde ellisini gerçekleştirmiş olacak buraya çıkarsa. En dipten itibaren. iki on dokuz. Şu Ford'da bakalım en dip hareketi biz yüz altmış beşi baz aldık ama Ford yüz altmış beşe düşmedi. Bilen arkadaşlarımız vardır. Evet, yüz elliye düşmüştü. yüz elliden zaten şuralara çıkması gerektiğini söylüyorum. Her bir katın üstünde kaldıkça bakın bir üstteki kata doğru yöneliyor. Şimdi artık iki yüz kırk bir doksan beşin üstünde kalıcı olması lazım. Ha, baktınız ki kalıcı oldu. Hedef nedir? iki yüz doksan yedi. Onu da söyleyeyim. Akol Ford'a benziyor. Bakın. Hemen bunda da başka bir şeye bakmaya gerek yok sanırım. Bunu çizelim, yeterli olacak. Nereye kadar gidiyor? Evet, Ford gibi bu da üstüne atmış ve kalmış arkadaşlar. Bakın üstünde. Artık bunun da stop seviyesi otuz üç doksan iki. otuz üç doksan iki üstünde kaldığı müddetçe gidebileceği hedef kırk üç. kırk üçten sonra elli yedisi var. Kısa vadede nereden alınır ya da nereden stop olunur diye bakarsak Bakın bu da birçok kez iğne atmış. İğne atmış. Şurada da iğnesini atmış. Gitmeye devam ediyor. Kısa vadede stop yerleriniz otuz üç doksan üç. Bakın burada da kırmızı karşımıza çıktı. otuz iki altmış dokuz. Bunlar kırılırsa ve çok müthiş bir rally yapmışlar arkadaşlar. Bakın şurayı görüyor musunuz? Her gün çıkmış neredeyse kağıt. Çok iyi. Mesela Arzum tam tersi. Şunun haline bakar mısınız arkadaşlar? Sahipsiz kağıt olduğu belli. Bakın düştükçe düşüyor. Şurada dört beş tavan yaptı. Ondan sonra kağıdın ömrü bitti arkadaşlar. Aşağı yönlü hareket devam ediyor. iki yüzlüğe tutunmaya çalışıyor. Dip seviyeniz şurası. Çizeyim. Şurası. Dün mesela hemen hızlıca o dip seviyesine geldi. Bir gün önce on yedileri gören kağıt dün anında o çakmanın etkisiyle on altı yirmi bire kadar geldi. Neyse ki iki yüzün üstünde kapattı. Hala stop olmadı demektir bu günlükte. Yani uzun vadede. on altı elli üç stop seviyeniz. Eğer on beş dakikalığın üzerine atabilirse tekrar ne yapılabilir? Bakın şurada stop olmaya fırsat vermiyorlar arkadaşlar. Tekrar atabilirse on altı altmışın üstüne. Buradan tekrar kaldığı yerden yoluna devam eder. yüz yirmilik neredeymiş? Evet. Gidememesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de bu. Hani diyorum ya, ilk hamlede nereye gider? İlk hamlede yüz yirmiliğe gider. Orta vadeye. Kısa vadeden kurtarabilirse kendisini. Şimdi tekrar ne yapacak? Buraya gitmeye çalışacak. Bunun üstünde kalırsa o zaman hareket başlar. Şuradaki gibi mesela. Bakın şurada üzerine attıktan sonra on yediden yirmi bire kadar gitmişti. Odaş yüz yirmi dakikalık üzerinde bu en azından. Bakın bir hamle yapmış. Yukarı yönlü bir hamle yapmış. Hala devam ediyor. Buraya dikkat edeceğiz. Orta vade stop seviyeniz bir elli. Muhtemelen bu kısa vadede düşmüş müdür bakalım. Yok, düşmemiş ama biraz bozulmaya başlamış bakın. Odaş kısa vadede. Bunun üstünde kaldığı müddetçe sorun yok bir elli sekizin. Ama altında kalmaya devam ederse ilk geleceği yer bir elli üç, sonra da bir ellidir. bir elli kırılırsa da üzgünüm arkadaşlar. Satış baskısı devam edecektir. Adese, bakın tavan tavan çıkan Adese'yi görüyorsunuz. Hedefine ulaşmış bir Adese var karşımızda. Hedefine ulaşıp malı boşalttıktan sonra da gelebileceği en dip seviye tekrar geldi arkadaşlar. En dibi burası zaten kağıdın sıfır doksan altı. Hatta biraz daha çekip bakabiliriz. sıfır, evet sıfır doksan altı.
Kağıdın şu andaki kapanışı sıfır doksan yedi. Çok ne olmuş bu kağıda böyle? Çok kötü olmuş. Eğer burada duramazsa, bakın kağıdı tutan hiçbir şey yok arkadaşlar. Eğer burada duramazsa üzgünüm ama bu seviyelere kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir. sıfır altmışlara kadar. Yani buna çok fazla söyleyecek bir şey yok. on beş dakikalığın üzerine atarsa da tekrar hamle yapıp tavan tavan gidebilir diyeceğim ama dün tabanı yemiş yani. Kötü. Avot bir gün önce tavan yapıyordu. Neredeyse. Sebebi nedir? Bakın yüz yirmilik orta vadenin üzerine atınca kendine gelmiş kağıt. Fırlamış. Tekrar geriye çakmışlar. Şu an on beş dakikalığın üzerinde. Burada kaldığı müddetçe sorun yok. Ama burasının altında işlem görmeye başlarsa sorun oluşturabilir. Dün satış yememiş. Zaten yemiş buraya kadarki satışı. Dolayısıyla beş on önemli bir destek. beş onun kırılımı satış baskısını arttırabilir kağıtta. beş on kırılmadığı müddetçe bu nereye gitmiş bakalım hedefe. Daha önceki tepesine ulaşmış. Evet, bu da A D S'ye benzer tarzda iki yüzlüğe kadar gitmiş. Günlük iki yüzlük E M A'ya kadar gitmiş. Oradan da satışı yemiş. Demek ki bu kağıdın da kendini kurtarabilmesi için önemli bir seviye arkadaşlar neresidir? beş yetmiş üstü. beş yetmiş üstünde kalıcı olmaya başladığında yukarı hamleler gelir. İlk gideceği yerlerden bir tanesi de yedi sekizler olur. Bakın. Şurası önemli bir direnç haline dönüşmüş. Buradan kendini kurtarması gerekiyor. Tam şu seviyeden. beş seksen bir seviyesi önemli bir dirence dönüşmüş. Bunun üstüne atabilirse rahatlayacaktır. Evet, hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.